Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün eski videomuzu izleyip birazcık seslendireceğim. Hani konuşacağız, yorum yapacağız hakkında. Herhalde sene 2014, 2013 o civarlarında bir şey, tam hatırlamıyorum. O zamanlar şamanım var 56 level. <clears throat> Yandaki de 35 level ninjam. İşsizlik yapıp buraya kadar getiriyorum. Onu burada kasmak için. Hani 40 levele kasarım, efsunlarını kullanırım. O arada tabi sertifika düşürmeye çalışıyorum. Hani savunmalı sertifika. Böyle işte bir çarımız vardı. Şimdi oynatalım bakalım hadi. Burada ejdercik sertifika düşürüyorum. Tabi 400k paramız var. Dikkat edin paraya. Kestikten sonra çıkış yapıp diğer CH'ye geçiyorum. O zamanlar tabi CH sistemi vardı, böyle direkt değiştiriyordunuz. <clears throat> Maymun ordu geldi şu an. Düşen her şeyi topluyorum. PT veririm, satıcıya satarım. Her para kasma taktiğini değerlendirirdim. Şu gördüğünüz itemlerin çoğu hani hem VS'de kullandım hem de kasılırken kullandığım itemler. Tabii gene taktiksel oynuyorum. Mesela şu taktığım kristal küpe 20 hayvanlıydı arkadaşlar. Ondan sonra taktım bilezik, aynen o da 20 hayvanlıydı. Kolyem artı 7 1500 HP'liydi. Hani artısına dikkat ederdim. Artı 7 olmasına dikkat ederdim. HP üretimini takmaya çalışırdım. Şimdi yattık tabii ki. <laughs> Bu itemlerle biraz zordu. Simya da yoktu. Ondan sonra işte 77 level bu çarımıza geçtik. Nevercool. Şu an VS videosunu attığım çar. Şimdi 84 level. Bununla da işte itemlerimi takıp kulenin katil katına çıkıyorum. Burada beceri kitabı kasıyorum. Hava kılıcı BK. Ondan sonra tabii kendi şamanımın BK'larını. O zamanlar pazarda şaman BK'sı satanlar azdı. Ben çıkıp kendim kasıyordum. Hatta fazla olanları satıyordum. Burada da direkt üst kata geçtim. Herhalde Azrail'i kesmeyi göstermek için. Şöyle Zimbogin anahtar var. Onu sürüklüyoruz şuradaki mühüre. O şekilde üst kata çıkıyoruz. O zamanlar tabi internet biraz daha yavaş, yani şimdiki gibi fiber falan değil. <clears throat> Tabii ki Bonitas, bakın hemen durdurdum videoyu. Bonitas altta CH3 kule frik frik yazıyor. Aga bay Bonitas, bak bu videoyu izliyorsun biliyorum. Arada bir oyuna gir ya. Bonitas'ı da çok severim.
Bonitas da T o zamanlardan beri <clears throat> sürekli kule çıkar. Çarını hiç bırakmaz yani, çok sever çarını. 40 level bir zihinsel Bonitas. Mükemmel eski simyası vardı Yakut'u. Ortalamalı değildi ama güzel bir çardı yani. <clears throat> Tek kule çıkardı 40 levelde. 40 levelden yukarı da hiç geçmemiştir. Lucifer bu katta olması lazım diyorum tabii. <laughs> Sanki ilk defa çıkıyormuş gibi. Lucifer de hemen sağda köşede bir yerde olması lazım. Burada slotları kesiyorum. Herhalde görev var. 77 levelin görevleri burada başlıyor arkadaşlar. Şey görevleri, av görevleri burada başlıyor. Ölümsüz hayalet, işte şeytani canavar falan kesmenizi istiyor. Büyük ihtimal onları yapmak için burada biraz vakit kaybediyorum. Yoksa direkt Lucifer'i kesip giderim. <clears throat> Tabi Lucifer'den küçülen kafa çıkıyor. Hani yavrucuk açtığınızda size başını verdiği şey var ya. <laughs> İşte o küçülen kafa Lucifer'den de düşüyor arkadaşlar. O zamanki tılsımında karanlık direnci ya yoktu ya da 15 falan vardı. Tam hatırlamıyorum. Orada o zamanki itemler de tabi düz 20 ölümsüzdü. Mesela küpe 20 ölümsüzlüydü. Bilezik de herhalde 20 ölümsüzlüdür. Ama şu kirin ayakkabı var ya, o 1500 EP 8 bayılmalıydı sanırım. Veya 1500 EP 3 bayılmalı falandı. Düz yani, böyle hani HP'si olsun yeter anlamında itemlerdi. O şekilde böyle takılıyorduk. Bu video tabi 24 dakika, bilmiyorum hepsini atar mıyım? Belki bazı kısımları keserim. Sizin de canınız sıkılmasın. O zaman bu hesapta şey takılıydı arkadaşlar. STR ortalama sadece. Mat Yakut takılıydı. Ben sonradan onu çıkarmayı denedim. Tabi kırıldı. Çıkmadı onlar. Şu an bu çar simyası 84 level öyle duruyor. O zaman bir tek mat yakutu vardı. STR Ort. Ben şey yapmıştım. Eskiden hep hani şöyle kuledeki tüm slotları temizleyip öyle temiz temiz keserdim. Lucifer'i. Hem ETP atar hem şey yapar. Tabi ETP görevi bitmiştir kesin. İtem item atar. Bazen HP'li itemler atıyordu burada. Şu domuz var ya, bakın 19 günü var sanırım o domuzun. Veya 16 da olabilir. O domuz 7-8 güne kadar kalmıştı, ben hatırlıyorum. 7. 8. günde ben onu satmıştım bir fiyata. <clears throat> Yani o kadar farm yapıyordum. Binek üstünde sırtımız büküldü. <laughs> Yine Zingbogin anahtar toplayıp tekrar kule çıkma peşindeyim. Hani bir saati var ya, bir saat içinde siz tekrar bu kata kadar çıkabiliyorsunuz. Direkt mührü açabiliyordunuz. Hani tabi seri olduğunuz zaman. O yüzden hani Zingbogin anahtarları tekrar alıyordum. Aşağı inip bir kule daha çıkıyordum mesela. Hep kulede para kasardım. O zaman Lucifer sandığını 1M 1.5M'e satıyordum herhalde. Güzeldi yani, o sandıktan artı 0 siyah çelik çıkıyordu. Bazıları mesela yansıtma o zamanlar yeni gelmişti sanırım. Belki de gelmemişti, hatırlamıyorum. Büyük ihtimal ha, gelmiş lan, zırhımızda zaten yansıtma var. <laughs> Yansıtma o zamanlar işte yeni gelmiş. Tabi herkes böyle bir şeyler yansıtıyor falan. Kömür gibi artı 0 çelik yansıtmak isteyen biri vardı. Ben de tabi artı 0 çelikleri ben saklıyorum hani. Nostaljisi var diye. Hatta şey yapmıştım, full kırık taş böyle artı 0 siyah çelik vardı. <laughs> Takıyordum. Hareket hızım eksi bilmem milyon kaç oluyordu. <laughs> Öyle böyle satıcıdan demirciye kadar yürümem böyle 5 dakika alıyordu. <laughs> İşte öyle bir siyah çelik arayan vardı. Ona da o siyah çeliği 50 M'den satmıştım. O zamanın parası 50 M. İyi para, temiz paraydı. Kardeş nereden buldun falan, nasıl düşürdün bu siyah çeliği falan, tabi bilmiyorlar. Lucifer sandığından çıkabiliyor. Ondan sonra Devler Diyarındaki slotlardan artı 0 siyah çelik çıkabiliyor. Millet bilmiyordu. Oralarda fazla farm yapan yoktu. Ben tabi mutasyon parşömeni o zamandan bile 3M'den 2M'den satardım. Mutasyonları 3M'den satardım. Evrimleri ya 500K'ya ya da 1M'e falan satardım. Orada çok iyi para gelirdi bana. Bu çar 80 olduktan sonra da işte tabi Tugis'lerini kasardık. Tugis tabelalarını 500K'dan satardım. Ondan sonra kulede sürekli item basardım. Mesela bilezik basardım en çok. Artı 7 basıp satardım. Şu an bile artı 7 cennet bilezik bassanız hani 40 M 30 M satılır. 30-40 M arası çok rahat gider yani. Artı 8'leri zaten 1 won, 1 won 10 M, 1 won 50 M arası gidiyor. Bu arada şundan da bahsedeyim. 61 level bir ninjamız var Marmara'da. Onun demişsiniz ki hani bir kişi yazmış gerçi. <laughs> Demişsiniz ki işte 61 levelden itibaren at. Hani bir level videolarını falan atma. Ben tabi orada biraz bulabilirsem bir level kesitlerini de böyle 3-5 saniye eklerim. Hani görün bir levelden beri kastığımızı. Güzel bir çardı. Bugün bundan sonra bir Marmara videosu çekmek istiyorum. Bakalım. İnşallah o da güzel bir video olur. Grena'mızı artık Gren demişim. Yeşimimizi artık basarız. Şöyle biraz ileri mi sarsak bilmiyorum ki. Az bir tık ileri alalım.
Evet, Lucifer'e geldik. Bine biniyorum. 2K 4K arası vuruyoruz. O zamanlar elimde şey var. 36 ortalamalı kim vardı? Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah itemleri göstermişimdir. Tabii yaşam basıyorum. <laughs> Ezikliğin dibine vurmuşuz. Ya yaşam basmasam da keser bence ama hani ne bileyim videoda yatmayayım diye yaşam basıyordum. Saldırı hızı iksirlerimi tabi balık tutuyorum, görüyorsunuz. Bakın şurada ot sazanı var. İki tane de hatta bak sağ altta birinci envanterde sağ altta iki tane de şey var. Izgara yapılmamış ot sazanı var. Yani ot sazanlarıyla ben saldırı iksiri ihtiyacımı karşılıyordum. O zamanlardan bu zamana kadar geldik işte. Savunmalı binek düşürmeye çalışırdık. Onu da yapardık. Envanterde görüyorsunuz. 3. envanterde. Şu petim tipi belli değildi. Öylesine kasardık petleri. Leveli yazmazdı o zamanlar. Petlerin leveli yazmazdı. Sadece ismi yazıyordu. Böyle biraz zor kesiyorduk ama kesiyorduk. Hani kritik delici basınca 5K hasar görüyorduk. Kaskım bir levellik işte geleneksel miğfer. O da 20 ölümsüzü. Şu Şahin kalkanın bende hatırası var arkadaşlar. Şu Şahin kalkan var ya. Sanırım 8 güç 10 bloklama sersemlikliydi. O Şahin kalkanı çok kötü bir kazada kaybettik. <laughs> Kardeşimle kule çıkıyorduk herhalde. Ben dedim ki bak Şahin kalkanı atıyorum sen tak, hani iki kişi çıkıyoruz. Şahin kalkanı yere atıyorum sen tak demiştim. O yere attım, katil katındayız. Şimdi yere attım. Sen al demiştim, sonra almamış. Şahin kalkan da yerde. Ben de o sıra herhalde lavaboya gitmiştim. Ulan gelince bir baktım çar şehirden başlamış. Katil katında ben kalkanımı yere attım. Kardeşim alsın diye, o almamış. Ben geldiğimde de kardeşim baktım hani oturmuş bekliyor. Geldim bir baktım çar şehirden başlamış. Şahin kalkan öyle gitti yani. O kadar emek, bir de efsunu güzeldi yani. O zamanlar sersem 10 bloklama 8 güç. Süper bir efsundu. Belki de öyle değildir vallahi, tam hatırlamıyorum. Ama güç falan vardı yani. Sersemlikli bir Şahin kalkan o zamanlar 3-4 10 vardı.
Ruh taşı o zamanlar kaç emdi biliyor musun? O zamanlar 9 M falandı. 8-9 M falandı o zamanlar ruh taşı. Hava kılıcı BK'da yine 8-9 M'di o zaman da. O yüzden sürekli hani katil katına çıkardım. Orada çok şey kasardık. Ruh taşı, yeşil fasulye. Şimdi bakalım Lucifer'den ne atacak? Herhalde bir küçülen kafa atıyordu. Bir de evrim parşömeni atıyordu. Yanlış değilsem. Hadi bakalım. Kesil artık. He, Lucifer sandığı atmış sadece. Envanteri tabi full doldurmuşuz. Aşağı ineceğiz. Hasılat satacağız falan satıcıya. Tabi görevlere bakıyorum şu an işte yüzbaşının ince kumaş görevi. Yankılar. <laughs> 90-100 yank da olsa topluyorum. Tabi dışarı atmasını bekliyorum. Hani dışarı atsın da katakombada girebileyim. O zamanlar bilmiyorum. Halbuki bir sefer Lucifer'i kesseniz hani dışarı atması yeterli. O zamanlar işte dediğim gibi hani bilgisayarım kötü ya. Böyle her taraf beyaz ekran kartından dolayı. Hep kulede takılıyordum böyle. Her taraf beyaz olunca insan ne yapsın? Kulenin <laughs> grafikleri düzgündü. Tekrar bir kule çıkıyorum hemen seriden herhalde burada. Ha, itemlerimi göstereyim. Bakın arkadaşlar, dur. Şurayı bir durduralım. Bir tık şöyle bir çeliğin hepsini okumak istiyorum. Ha. Çeliğin hepsini şu. 1500 EP, 5 EP absorbe, 10 ateş, 4 rüzgar, 4 ok var çelikte. Bunu kendim yapmışım. Bağlı bir efsunda getirmiştim bunu. Artı 4 savunma taşı basılı. Diğer taşları da kırılmıştı. Bakalım başka bir item görünüyor mu? Onları da göstereyim. Görünmüyor diğerleri. Nurunk var. O zaman da yani ninja. Beni kesmesini söylemiştim. Kesmeni falan diyorum. Hani şehre gideceğim. Hasılatı satacağız. O zaman ışınlayıcıya para vermem. Işınlayıcı 77 levelden 15-20k para alır. <laughs> Kuleden direkt ölünce şehir atınca şehre gidiyor biliyorsunuz. VS atmaya dünden hazır. <laughs> Kes beni diyorum. Bir kamuya giriyor. Eceli gelen ninja kamuflaja sığınır. Ayarsız gamer.
Kamuflaja giriyor tabi, oradan bir suikast çakıyor. 14K falan vuruyordu herhalde. O zamanlar herkeste simya yok. Normal itemlerle kaç K? 14K falan vurdu. Helal falan yazıyor. <laughs> Bakalım köyde neler yapacağız. İnce kumaşı alıyordum köyde. Envanteri düzeltiyordum. İtemleri satıyordum. Keyifsin diye herhalde satmadım onu. Ama bunu satabilirim. Şurada neler açıyor? Ay ışığı açıyorlar tabi, ben hemen dikkatimi çekiyor. Ay ışığı değil pardon. Balık sandığı açıyorlar. O zamanlar hani itemler yere düşüyor sandık açınca. İnce kumaşı alıyoruz. Kule var mı falan diyorlar. Alttan. ETP satılır. O zaman ETP'nin ticareti var. ETP satılıyor. Kule çıkılıyor. Tabi bu şeyleri de alıyordum. Ben savaş bölgesine de gider orada maden kazardım. O zamanlar puan biriktirip dönüşüm küresi satardım. Zümrüt küpe çıkarmaya çalışırdık. Şurada da böyle <laughs> simyalar takmışım, yontulmuş, parlak yontulmuş simyam var arkadaşlar. Yani o zaman değerliydi bunlar. <laughs> Simya demişim ya, hani az önce bahsetmiştim. Benim simyam demiştim ki mat yakut da hani STR ort. Herhalde onu sonradan takmışım. Bu video çok daha eski. Gördüğünüz gibi simyamız buydu. Bu simyayla çıkıyorduk. Yontulmuş simya takmışım ya, şaka gibi. O zamanlar ne anlardık simyadan. Ne gelse basardık. Sonra bakıyorum yontulmuş bir tane daha yakut var. Bunlar tabi sandıktan çıkmış böyle parlak olarak. Dedim bunu çıkarayım, çıkarsa basarım falan. Tabi 100k verip şeyle kerpetenle çıkarayım dedim sonra. Envanterde yer arıyorum. Anahtarı attım. Ejderha kerpeteni. Direkt alınca envantere geliyor. Şimdiki gibi evet hayır sormuyor. Yakutu çıkarıyoruz. Ve çıktı. 10 savunma veriyor diye takmışımdır büyük ihtimal. <laughs> Kayar mısınız? Tabi. Bu geçerse işte bir tane enderim olacak. Tabi o zaman ender de değerli benim için. Kesin yakar. Ama vallahi geçti. Bir tane enderimiz oldu dedim, hani altyapısı oluyor. Artık iyi olur falan.
O zamanlar bir antika yakut 4 won falandı. 4 won, 4.5 won. O civarda bir şeydi antika yakutlar. Değerliydi yani. Simyacı önü gelip elimiz sürekli böyle toplama işaretinde olur. Z'de olurdu işte. SC'nin altındaki E'de olurdu. Hani millet geliyor simyacının önünde ETP yere atıp çekiyorlar yani. Ben simyacının önüne her geldiğimde elim o tuşlarda olurdu. Bir ETP bir ETP'dir. O zaman 120k, 150k, 100k'ya falan ETP'ler satılıyordu. Toplayıp satıyorduk pazar kurup. Ha, ETP'yi millet mesela çok mantıklıydı yani. Sen simya kasıp basıp da risk alacağına, hani geçmiyordu simyalar. Basıp risk alacağına direkt ETP olarak satıyordun. Mis gibi temiz karını yapıyordun yani. O yüzden ETP çok güzel bir gelir kapısıydı yani en düşük leveller için. Ha şimdi daha mı iyi oldu? Şimdi o tartışılır yani. Ben şimdi bir şey söylemeyeyim. Burada da herhalde Zelkova görevini yapıyorum arkadaşlar. Biyolog görevi için. Zelkova'yı yapıyorum. Benim küçük bir laptopum vardı. Şöyle netbook, hatta laptopta değil. 1 GB RAM'i vardı. 160 GB hafızası vardı. Intel Atom 1.6 GHz işlemcisi vardı. O bilgisayarla herhalde burada video çekiyordum. Şimdi o bilgisayarda eski benim videolarım büyük ihtimal duruyordur. O bilgisayarın ekranı şu an kırık. Ekranı işte monitöre bağlayıp VGA'dan monitöre bağlayıp o şekilde bilgisayarı açıp bir eski videoları varsa onları da bir toparlamak istiyorum. Eğer varsa onları da böyle bir nostalji serisi yaparız. Eski şamanın videoları varsa, VS videoları varsa. VS fazla atmazdım ama herkes beni çok sağlam VS'lik olarak bilirdi. Mesela o şamanda, BenEfsaney'de. Herkes böyle çok sağlam VS'lik olarak bilirdi. Hani VS attığım zaman köyde sıra olurdu. Benle de VS at, benle de VS at diye. Böyle bilmiyorum. Şaman o zaman çok güzeldi. O zamanlar mat mitsi setli, mat mitsi diyorum ya. Mat efsanevi setli adamlar benle vs atardı ama çoğunu yatırırdım. Bedenseller vardı. Mesela delici kritik dizip gelip benle vs atarlardı. Tabi benim iyileştirmem var. Çarı dizmesini de çok iyi biliyorum yani. Şu HP üretimli kolyelerden ben takardım. Şimdi potlu vs attığımız için HP üretimi dizdiğimin artı 100'e çıkardım ben. HP üretimini artı 100, 150 yapardım. Mesela kastayı 30 yapardım. Bilezikte artı 7 artı 8 falan takmaya çalıştım bileziği. Bileziğim işte 10 yaralı 1500 SP'li falandı herhalde. Kristal bilezikti. 10 artı 9 muydu vallahi hatırlamıyorum ama artı 7 falan da herhalde. Artı 6 da olabilir. O zaman 5 efsun itemle artı 9 yapmıyorduk yani. <laughs> Yapamıyorduk. Video bu kadardı. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte mor yakut kolye dizerdim bir de hani VS'de. Onu da söyleyeyim.
HP üretimli her şeyi takardım. Şimdi HP üretimli dizdiğinizde siz pot basınca HP'niz daha hızlı doluyor arkadaşlar. O yüzden bana mesela 1-2K düz vursalar bile ben hem iyileştirmeyle 3K can basıyordum, 3-4K can basıyordum. Hem de HP üretimiyle o HP'm hemen yenileniyordu yani hiç sıkıntı değildi. İsterse 4-5K vursun. Yani hemen doluyordu canım. O yüzden güzeldi o günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi oyunlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.